Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Ozcivit çiftinin yeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Eski bir görüntüler bunlar. Hem eskiden hem yeni görüntüleri sizler için topladım. Umarım sizler için hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.